Ankara ulaşımında kritik karar bir Temmuz'da yürürlüğe girecek. Ankara Büyükşehir Belediyesi altmış iki ila altmış dört yaş arasındaki vatandaşlar için toplu taşıma hizmetlerinde yeni bir uygulamayı hayata geçiriyor. bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bu yaş grubundaki vatandaşlar artık sadece EGO otobüslerinden değil, metro, Ankaray ve diğer yaylı sistemlerden de ücretsiz olarak faydalanabilecek. Uygulama her gün on ile on altı ve on dokuz ile yirmi dört saatleri arasında geçerli olacak. Bu saat aralıklarında altmış iki altmış dört yaş arası vatandaşlar kentteki toplu taşıma araçlarını ücretsiz kullanabilecek. Hali hazırda altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar Ankara'da toplu taşımadan günün her saatinde ücretsiz olarak faydalanabiliyor. Yeni düzenleme bu haklardan biraz daha erken yaş grubundaki vatandaşların da yararlanmasını sağlayacak. Medya Ankara nokta com.